Geçmiş olsun. Kim ölmüş? Duyamadım. Kim ölmüş? Ben mi öldüm? Nasıl? Ruh ölmüş, bedeni beklermiş. Nasıl? Kim ölmüş dedim, cevap gelmedi hiçbir zaman. En fazla parmakla beni gösteriyorlar. Ben hala anlamıyorum neden topraktayım. Üstümde beyaz kefen var. Şaka mı bu? Tabutun içinde yatıyorum. Toprağın içindeyim. Hala anlamadım neden böyleyim. Kim ölmüş diye soruyorlar, hala cevap yok. Ölmeyeyim. Son bir sigarayla sordum kim ölmüş? Bu sefer cevap yukarıdan geldi, körmüşüm. Sonunda ben ölmüşüm. Beyaz kefenler içinde rüya görmüşüm. Boş ver, mutlu olman gerekli, boş ver. Geçmişi kes, elime ver, sonra da yanıma gel. Bekliyorum seni cehennemde, kırbaç yiyorum seni içinde. Sevapların fazla, günah işle. Bak ben burada yanıyorum neden ki? Nasıl bir yer diye sorarsan, sıcak, çok sıcak yanarsın. Fakat farkı yok yaşadığım hayattan. Orada yanardım, şimdi kanarım. Bekliyorum seni büyük bir ateş ile. Alev alev yanıyorum senin için ileride. Sadece tek istek aşkım, gel yanıma, yan yarım, yanımda kal seveyim. Senin de çok çevren, dostun, kardeşin var. Bende ise suçlu dostlar. Yine onlar yüzünden ifade odası gibi. Çapraz sorgu cevap ne bileyim ki. Boş ver, mutlu olman gerekli, boş ver. Geçmişi kes, elime ver, sonra yanına gel. Son, son, son kez yanımda kal bir kez. Hayatım senin için yandı. Aşkına eriyip yerden parçalandım. Gel gel gel, beklerim seni. Fazla sıcak olmaya başladı sevgim seni bekler. Güneş illaki göreceğim yeniden. Sadece seni ve adaleti bekliyorum. Dışarıda dalgalar duvarları ya, ya- yalar. Beni sesin avutur. Bitsin bu mahkum hayatı beklerim. Ne neyse bo, bo boş ver bro. Gelmeyecek iyi bilirsin. Korun bro. Ne dalgaları göreceksin ne küç saçı. Artık cehennem hapsinde mahkum kaç katlı. Boş ver. Mutlu olman gerekli, boş ver. Geçmiş kes, elime ver. Sonra yanına gel.